Merhaba arkadaşlar, Remziye'nin El İşleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizinle birkaç ay içinde yaptıklarımı size göstermek istedim. Böyle 2019 son siparişleri. En son. Bunlar da bitti çok şükür. Şöyle teker teker göstermek gerekirse. Şöyle kalp modelim var. Bu şekilde bir modelim daha var. Çok güzel. En çok sevdiğim modellerden bir tanesi bu da. Bu şekilde şöyle kirazım da var. Evet, kelebek modellerinden 3 tane var. Çok beğenilen bir model. Evet arkadaşlar, bu şekilde kelebek modelim. En çok sevilen lale modelim de burada. Evet. Bu da lale modelim. Çok seviliyor. Yine bir kelebek modeli. Dedim zaten 3 tane var. Çok seviliyor. Şöyle kibar mı kibar bir tane çıtı pıtı modelimiz de var. Evet arkadaşlar. Bu şekilde bir modelim. Biraz ağır, sık ama gerçekten güzel. Ve son olarak tekrar bir lale modelim. Yani kelebek modelim var. Bu şekilde arkadaşlar. Evet, bayağı bir emek harcadım. Gerçekten çok uğraştım ama bitirdim.